Kanalımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Şimdi yeni bir haberle karşınızdayız. Tabii ki haberler geldikçe sizlere an beyan sunmaya devam ediyoruz. Ve kusurumuz olursa affola diyerek haberimize başlayalım. Emekliye rekor seviyede zam gelebilir. Ee, bunu da yapılan kulislerden öğreniyoruz ve asgari ücretle beraber birçok farklı sektörde yaşanan ücret artışlarının ardından sıra emekli ve memur maaşlarına geldi. Toplu iş sözleşmesi kapsamında belirlenen oranlara göre Ocak ayında yapılacak zamlar da belirleniyor ve e, konuya ilişkin gelen yeni tahminler ise yeni yıldan itibaren emeklinin rekor seviyede bir zam olması muhtemel görünüyor. Şu ana kadar açıklanan beş aylık enflasyon rakamlarına göre emeklilerinin yüzde onun üzerinde bir zammı garantiledikleri belirlendi ve ayrıca asgari ücrette yapılan yüzde elli nokta beş artışında dikkate alınan emekli ve memur maaşlarında ek zamlar da gündeme gelmeye başladı. Seyyanen yapılması öngörülen ek zam ile beraber emekli maaşlarında yüzde kırk ikiye varan oranlara bir zam beklentisi oluşmuş durumda. Aralık ayına ait enflasyon e, rakamlarının da belirlenmesinin ardından gelecek zamların oranları da netleşmiş olacak. Ayrıca Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın emekli maaşlarının düzenlenmesine ilişkin yaptığı çalışmalarda merak edilmeye başlandı. Emekliye seyyanen zam beklentisi devam ediyor. Emeklilerin yeni yıldan itibaren alacakları zam oranları hakkında yeni görüşmeler belirtilmeye başladı. Emekli maaşlarında iyileştirme çalışmalarının da devam ettiği son dönemde en düşük emekli maaşının yükseltilmesine yönelik ek zamların gelebileceği konuşuluyor. Seyyanen yapılacak zamla birlikte en düşük emekli maaşının da belirli bir orana çekilmesinin hedeflendiği ifade ediliyor. Temmuz ayında gelen yüzde sekiz nokta kırk beş oranında zamla beraber yeni yıla yönelik enflasyon, seyyanen zam ve asgari ücret oranlarının dikkate alınarak toplamda yüzde kırkın üzerinde bir zam beklentisi bulunmaktadır. on beş Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren maaşlara yansıması beklenen zamlı oranlar büyük bir kesim tarafından merak ediliyor ve en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Türkiye'de düşük emekli maaşı alan çok sayıda kişinin olması, özellikle son dönemde birçok alanda yapılan zamlar sonrasında en düşük emekli maaşlarının da artırılması gerekliliğini gündeme getirdi. En düşük emekli maaşı alan vatandaşlar taban olarak belirlenen bin beş yüz T L'ye tamamlanarak aylık alıyor ve iki bin dört yılına kadar asgari ücretin altına düşmeyen emekli maaşlarının şu an için asgari ücretin çok altında olması nedeniyle yeni düzenleme yapılmaya başlandı.
Ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in emekli maaşları hakkında yaptıkları çalışmaları duyurmasının ardından en düşük emekli maaşının üç bin beş yüz T L'ye tamamlanabileceği görüşü de ortaya çıkmıştır. Kesin rakamlar ise yeni yılbaşında, e, yeni yılda belli olacak diyebiliriz. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. An beyan haberlerin takibindeyiz sizlerle. An beyan paylaşacağız. Abone olup bildirim zilini açarsanız haberlerimizden an beyan haberdar olabilirsiniz. Saygılarımızı sunuyoruz. Hoşça kalın.